Diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, isterseniz önce piyasalardan başlayalım. Çünkü Borsa İstanbul'da bugün beş, bu hafta beş gün aralıksız biçimde düşüş gördük. Geçen hafta yüzde on prim yapan endeks geçtiğimiz haftaki kazançlarının hemen hemen tamamını geri verdi. Bu oynaklığı ve borsada bu hafta yaşanan satışları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi geçen hafta da konuşmuştuk. Özellikle yatırım kültüründe belli bir beklenti getiriye ulaştıktan sonra satış en doğru ya da en azından e, birazdan paçal yapıp birazdan da maliyetleri düşürmek adına satarak tekrar alacak yeni bir zaman öngörmek çok mutedil ve ortalama bir yatırım stratejisidir. Dolayısıyla e, geçen sefer de benzeri bir sualle işte özellikle de oynaklığın yüksek olduğu bir günden sonra konuştuğumuzda geçen yayınımızda ya da başka mecralarda da tabii bunları konuşuyoruz. Net bir şekilde bunun normal olduğunu, böyle bir sürecin beklenebilir bir süreç olduğunu konuşmuştuk. Ve şimdi de aynı şekilde ben özellikle altındaki hareket, emtialardaki hareket ve tabii özellikle gayrimenkulle ilgili mesela TOKİ ve diğer kurumların neleri var? Çeşitli özellikle de kredi desteğiyle beraber orta düzey, orta gelir düzeyindeki yatırımcıların da alabilmesi için e, ki işte buna benzer projeler de çok bekleniyor e, diğer kurumlardan da gün, güncel olarak talepler, daha doğrusu güncel olarak projeler peyda, peydah alıyor ve bunların da bir nakit e, ihtiyacı var. Bireyler de tabii özellikle de karlıysalar karı da bir şekilde muhafaza ederek alternatif yatırım araçlarını da tercih ediyorlar. Bu da çok olası. E, uluslararası konjonktür açısından da aslında ceteris paribus'ta çok farklı da bir gelişme yok. Yani bakıyorsunuz Ukrayna Savaşı özellikle de işte işin içerisine çeşitli e, Batı'nın desteğinin tank ve uçak seviyesine kadar çıkmasıyla beraber devam edecek gibi gözüküyor. Yani uluslararası manada herhangi bir dışsal tehlike algısı artmadığı halde bence yatırımcı soluk almak için bir nebze adım atıyor ki işte önümüzdeki günlerde işte bilanço dönemi geliyor ve bilanço döneminde çok çeşitli şirketlerin performanslarını daha iyi göreceğiz. Belki öncesinde bir hani elden çıkartıp el, e, kıymetleri ve bir şekilde bir bekleyip daha ucuza, daha düşük fiyatlarla almayı düşünebilen de bir yatırımcı kitlesi var ki biliyorsunuz tüm zamanların en yüksek hisse senetleri piyasası için yatırımcıdan bahsediyoruz. Ben her pazartesi günü Twitter'daki adresimden bir endeks tahmini şey yapıyorum, anketi yapıyorum. Genelde mesela bu hafta için beş bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz ve altı bin arasında bir ölçek bekleniyordu. Ee, ve o ölçeğin, o beklentinin e, ki sonuçta işte belli bir sayıda insana ulaşıyorsunuz. Tabii ki topyekün tüm yatırımcılara sorma imkanımız yok ama genelde tutmakta olan endeks bu, bu hafta mesela tutmadı. Demek ki bir dinlenme, bir soluklanma dönemidir diye düşünüyorum.
Bu arada bu haftanın en çok düşen sektörlerinden biri bankacılık. Şöyle bir baktığımızda özellikle hafta başından beri tahvil faizleri de önemli ölçüde yukarıya gitti. Acaba özellikle bu menkul kıymet tesisi sebebiyle bankaların tuttuğu tahviller şu an değer kaybediyor. O yüzden mi bir baskı var? Özellikle son dönemde atılan makro ihtiyati önlemlerle bankaların aldıkları bu yoğun tahviller faiz oranları yükselirken sizce bankaları nasıl etkiliyor?
Şimdi tabii ki özellikle bankacılık sektöründe sizin de bahsettiğiniz gibi kredi plasmanı sırasında belli bir faizin üzerine çıkılmaması kuralı var. İşte bununla alakalı olarak da eğer çıkılması durumunda bir karşılık menkul kıymet tesisi gerekiyor. Aynı şey işte belli bir büyüklüğün üzerindeki faktoring şirketleri için de geçerli. E, bu polisiye tedbirler bir anlamda sektörün ifade ettiği gibi belli e, öngörülen sıkıntıları zapturapt altına almak üzere düzenlenen atılmış adımlar. Tabii ki bunun ne kadar serbest piyasa ekonomisiyle özdeşleştiği ya da oturabileceği ya da yurt dışından nasıl görülecek konusu da tabii ki biz de akademik olarak ya da en azından sual olduğunda görüşlerimizi ifade ediyoruz ama nihayetinde bir kere tahvil har, e, ne, neyi arttırmış oluyorsunuz? İster istemez bankaların ve finans kurumlarının devlet tahvil hazine bonosu ihraçlarını arttırıyorsunuz. İhraçlarında talebi arttırıyorsunuz. Dolayısıyla bankaların e, en azından e, bu borcu vererek devlete söz konusu neleri e, istenilen menkumetleri tutmakta olduğunu görüyoruz. Yani talebin artmasının o manada e, sebebi de bu. E, üstüne üstlük işte bu da zaten planlanan bilinçli bir yaklaşım. Tabii ki faiz oranlarının Merkez Bankası tarafından aşağı indirilmesi e, konusunda da bir beklenti var. Çünkü e, Şahap Bey e, yine açıklamalar yapmıştı geçenlerde, bir ya da iki gün önce görmüştüm. E, cari açıkla ilgili görüşlerini söyledikten sonra enflasyon e, beklentisiyle ilgili de iki bin yirmi üç sonu, iki bin yirmi dört sonu için görüşleri vardı. Dolayısıyla faizlerle ilgili ne yapılacağı konusunda da işte gerektiğinde tabii ki adım atacağız tarzı bir şey söyledi. Yani bir tarih vermekten ziyade eğer eldeki tahviller aynı zamanda faiz düşüşü de şimdiye kadar olduğu gibi gerçekleşirse eldeki tahvillerin artı bir kar yazması da kaçınılmaz hale geliyor. Tabii ki öncelikle burada beklenti Merkez Bankası faizleri aşağı indirirden ziyade söz konusu menkul ihtiyacının e, giderilmesi. O yüzden de ne var? E, hazinenin ihraçlarında bir talep, bir ilgi var. Tabii ki bunun nihai tahlilde e, bir gecede değişmesi de mümkün. Yani Merkez Bankası kaldırıp bu mevzuatla ilgili herhangi bir iyileştirmeye ya da yumuşatmaya gittiği anda tabii ki bunun farklı farklı şeyleri olacak, piyasaya yansıması olacak.
Bu tip suni e, polisiye idari tedbirlerle e, atılan adımlar karşısında tabii ki belli menkul kıymetlere, özellikle de kamu kağıtlarına ilgi artabiliyor ama tabii bunun geçici olduğunu düşünüyoruz. Kalıcı bir etki olduğunu düşünmüyoruz.
Bu arada bu hafta içerisinde bankaları da ilgilenen, ilgilendiren önemli kararlardan biri kur korumalı mevduattaki üst faiz sınırının kalkmasıydı. Eskiden politika faizinin üç puan üzerinde bir faiz e, uygulanıyordu. Şimdi burada ucu açık bir e, mevduat faizi belki de ortaya çıkabilecek. Bu hamleyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle burada üst faiz sınırının kalkması bankalar açısından ekstra bir maliyet getirebilir mi?
Şimdi o noktada rekabetçiliğin önünü açmış oluyoruz bankacılık sektörü açısından ki Merkez Bankası Başkanımız bunun bankalardan gelen bir talep olduğunu ifade etmişti. O talebe cevap vermek üzere bunun yapıldığını söylemişti. Kamunun duruşu, yani doların baskılanması manasında T L'nin kollanması, T L'nin tercih edilmesi manasında kamunun net duruşu ortada ama o işin ucunda bir de rekabetçilik var. Tabii bunun borsa açısından yansımaları olması kaçınılmaz. Çünkü şimdiye kadar e, para, boşta kalan para ile de borsaya gelir genel kanaati var idi. Ama şimdi alternatif araçlar artıyor. Yani eğer siz faiz tarafında bir liberalleşme içerisindeyseniz ona göre de daha yüksek tabii ki maliyetlere katlanacak olan bankaların böyle bir ürünü de ya da en azından bu ürünü daha da etkin hale getirerek kullanması söz konusu olabilecek. Keza bu da ne demek? Emtia fonlarının güçlendiği, işte dolar dışında e, gümüş ve altın gibi temel emtiaların kuvvet kazandığı, oynaklık olsa da e, zaten D T H'ın ülkemiz yatırımcısı nezdindeki önemi ortada. Borsa alternatif olarak biraz daha mevduatın gelmekte olduğunu burada görmekteyiz. Tabii kredi miktarı devletin de politikaları ve çabasıyla artmakla beraber, yani toplanan mevduat karşılığı işte verilmekte olan kredinin sekize altılardan sekize yedi buçuklara falan yükseldiğini söylemek mümkün. Tabii bu bankalar camiasında belki de kendilerince haklı bir talep ve sonrasında da e, borsa dışında başka alternatif kalmadı. Mevduat da zaten negatif getirili olduğu için tercih edilmemeli görüşünü biraz zayıflatıcı, borsaya alternatif yeni bir e, şeyin, e, yolun açılmış olması anlamına geliyor bir, bir baktığımızda.
Tabii e, özellikle son M K K verilerine baktığımızda yatırımcı ilgisi de artmaya devam ediyor hisse piyasalarımıza. Toplam yatırımcı sayısı dört milyonu aştı ve belki de e, yıl başından beri ilk defa böyle bir hareketlilik ya da volatiliteyle karşılaşıyor bu yeni gelen kitle. Sizce bu yeni gelen kitle nelere dikkat etmeli? Bu tarz oynaklığın yüksek olduğu dönemlerde yatırım kararlarında hangi hususları dikkate almaları gerekiyor?
Şimdi bir kere şunu anlaması lazım yatırımcımızın ki yine ben burada teşekkür ediyorum bu tip soruları soran mecraların başında geliyorsunuz. Çok e, net bir şekilde oynaklık olması zaten piyasa olmaz. Yani bir piyasanın var olması için birilerinin almayı istiyor olması lazım, birilerinin satmayı olması, satmayı istiyor olması lazım. Yani buna likidite e, tercihleri farklı olan oyuncular demek gerekir. Şimdi likidite tercihi farklı olan oyuncuların, e, beklentileri farklı olan oyuncuların da fiyatlar genel seviyesinde bir hareketlilik olması ve sonuçta bir kazanç ya da kayıp e, sürecinin ya da sonunun olmasını da bekledikleri çok aşikar. Dolayısıyla volatilitenin artıyor olması, tabii ki biz bunu istatistik biliminde hatta bizim finans alanında riskin karşı, karşılığı olarak görüyoruz. Yani ne kadar oynaklık artıyorsa o kadar risk artışı var. Risk artışının yüksek olması da ödülün de ödül gibi de aynı zamanda zararın da çok olması e, olasılığını getiriyor. Demek ki hani ne kadar ekmek o kadar köfte e, halk arasında çok sevilen ifadede olduğu gibi ne kadar risk varsa o kadar getiri ya da götürü var. Burada unutulması gereken getiri kadar götürünün de olabileceği. Dolayısıyla volatilite olmazsa olmazı likiditenin ve piyasaların. Bunun çok olması insanlarda ne yapmamalı ya da yatırımcıda, e, işlemcilerde bir gerginlik yaratmıyor ama yatırımcıda bir gerginlik oluşturmamalı. Özellikle de vade konusuna dikkat ediyoruz. Yani bizim hep tavsiye ettiğimiz şu: trader, işlemci değil, ne olmak gerekiyor? Yatırımcı olmak gerekiyor. Yatırımcı olmak isteniyorsa lütfen şirketlerin hikayelerine baksınlar. Yani efendim işte beş gündür çıkıyordu, bugün düşmüş. üç gün daha düşecek. Düşebilir, çıkabilir. Yani bu oynaklık, gün içi oynaklık ya da hafta içi oynaklığın neyi engellememesi lazım? Şirketin geçmişi, performansı e, ve hikayesini unutturmaması lazım. Sonuç itibariyle bu şirket bilançosunun kırılımlarında döviz girişi olan ve aynı zamanda bacalı olan üretim yapan bir şirketse, üstüne üstlük dediğim gibi yabancı müşterilere de satış yapıyorsa, en büyük işte işlem yaptığımızda da işte ticaret yaptığımız Avrupa gibi, Amerika gibi piyasalara da bir katkı sağlıyorsa, oraya da mal ve hizmet gönderiyorsa, o zaman bu şirketin fiyatının düşmüş ya çıkmış olması esas kararınızı vermede, sevgili yatırımcılarımız için söylüyorum ki bütün zamanların en yüksek yatırımcı sayısına ulaştığımızı demin de ben de zikretmiştim. Dolayısıyla ne yapılması lazım? Bireylerin portföylerine yüzde yüz hisse senedi almayarak aynı zamanda aldıkları kısımda da yüzde kırk, yüzde elli belki makul, e, unutulması gereken odur. Her zaman sigorta için vadeli işlemleri kullanmak ya da emtialara, emtiaları tercih etmekte fayda var. Dolayısıyla portföylerinde ayırmış oldukları hisse senedine yere e, istinaden de onu oluştururken içerideki coğrafyasını nasıl kurgulamaları lazım? Üretim yapan, olabildiğince geçmişi olan, hikayesi olan kağıtları tercih etmeleri. Ama diyebilirsiniz ki hocam sen öyle diyorsun ama işte bizim teyzeoğlu var, teyzeoğlu işte bir mecraya üye olmuş, o mecrada E, çeşitli şeyler, spek diyorlar maalesef, yanlış bir kullanım ama e, çeşitli bilgiler geliyor şirketle alakalı. Biz gecenin üçünde kalkıyoruz, işte alıyoruz, ondan sonra falan da filan da aynen kriptodaki hikayedir bu. İşte şunu alın diyorlar, şu halka arza katılın diyorlar. Çok iyi oluyor, onlar da kazanıyor, biz de kazanıyoruz. Bakınız bu suni bir şey, sürdürülebilir değil. Sizin bile şirketlerin geçmişini bilmeden biraz makro analiz, yani ülke ekonomisi nereye gidiyor, sektör bundan nasıl etkilenecek, dünya, biz derslerde öyle anlatıyoruz, dünya ekonomisi, Türk bölge ekonomisi, Türkiye ekonomisi ve sektörün e, ekonomik gelişmeleri tarzında bir dörtlü beşli sac ayağın ayağında izlemek lazım bu işleri. Dolayısıyla kalkıp da birisi aldı diye almak, birisi sattı diye satmak size ancak ne yapar? Bir süre sonra makus talihinize teslim olmakla karşı karşıya bırakır. Aman diyorum özellikle de yeni başlayanlara portföylerinde yüzde yüz değil, yüzde kırklarda ellilerde hisse senedi bulundurmalılar. Mümkünse kendileri seçmesinler. Yatırım fonları burada çok iyi bir yöntem. Özellikle TEFAS üzerinden yatırım fonlarının unutmasınlar çeşitli sepetler oluşturduğunu, hisse sepetleri yüzde seksen ağırlıklı özellikle hisse fonları için söylüyorum. O fonları oradan e, alarak böylece hisse senedi yatırım yapmaları mümkün. Ama yok, biz izliyoruz, öğreniyoruz, belli kağıtlar var kafamızda yıllardan beri, işte çeşitli sektörlerde havacılıktır, tarımdır, bankadır, sanayidir. O kendileri seçiyorlarsa lütfen e, fiyat grafiklerine bakarak nereden nereye geldiğini ve dolayısıyla da e, özellikle de hayattan kopmuş fiyatlarla, yani izin vermeyeyim, şirketi ihraç etmişler. Şirket şimdi kendi fabrikasının ederinin beş katı, on katı, yirmi katı bir hisse senedi fiyatına gelmiş. Yani hisse senedi çarpı kapanış fiyatı, hisse senedi sayısı dolaşımdaki çarpı kapanış fiyatı, ki buna biz piyasa değeri diyoruz. Hisse senedinin şu an üretim yapmış olduğu, şirket, hisse senedini çıkartan şirketin üretim yapmış olduğu fabrikanın fiyatının beş on katıysa artık biraz durup nefes almak gerekiyor. Yani buna şişik bir fiyat diyoruz. Buna fiyat kazancı oranı üzerinden bakabilirsiniz. Piyasa değeri, defter değeri üzerinden bakabilirsiniz. Birçok makro analizini ifade ettiği, makro yaklaşımını ifade ettiği oranlar var. Dolayısıyla ısrarla ne yapmasınlar? Ya nasıl buraya kadar gelmiş, buradan da yukarı doğru gider tarzı beklentileri olmasın. Hikayesi olan, geçmişi olan e, kağıtları tercih etsinler. Düşen piyasalarda da panik olmanın bir anlamı yok. Dediğim gibi doğru tercih edilebilecek hisse senetleri kendini çok net bir şekilde gösterebiliyor ki aracı kurumlar ve bankalarımızın uzmanları da bu konuda yönlendirici olabilir ama unutmayın, aracı kurumlarda, bankalarda bu işle uğraşıyorlarsa bir aylık maliyetleri var. Ve o maliyetleri çıkarmak için de sizlerin işlem yapmasını isteyecekler. İşlem konusunda son kararı hiçbir zaman aracı kuruma, aracı kurumdaki size destek veren personelimize değil, bırakmayınız. Bunları kendiniz tercih ediniz, kendiniz tercih ediniz. Hatta hiç bilmediğiniz bir sosyal mecrada da sırf birileri oradan para kazanmak için tavsiye alıyor diye onlara da aynı şekilde güvenmemekte büyük fayda var. Sonra çok insanın canı yandı diyerek verdiğiniz bu fırsata da teşekkür ediyorum. Aman diyorum özellikle yeni gelen, yeni sermaye piyasalarında taraf olan yatırımcılarımıza.
Bu arada bu yeni gelen kitle özellikle halka arzlara çok büyük bir ilgi gösteriyor ki hemen hemen her, her halka arz hissesi de işlem görmeye başladıktan sonra tavan tavan gidiyor. Hatta bazılarında da piyasa düzenleyici otorite bazı tedbirler alıyor V B T S kapsamında. Son olarak Astor Enerji ve S D T Uzay'da da benzer hamleler yapıldı. Acaba bu kararlar ve yatırımcının sürekli artan ilgisi, her halka arzın tavan tavan gitmesi, bu fiyatlamayı ve oluşumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada yatırımcının dikkat etmesi gereken bazı riskler olabilir mi acaba?
Şimdi tabii ki daha önce de bahsettiğimiz gibi ki önceki programlarda da hep bahsediyoruz. Sizin altını çizdiğiniz volatilite bazlı takip sistemi Borsa İstanbul'un yatırımcı kollamak adına kurguladığı bir sistem. Devre kesici mantıklı olarak gerektiğinde aşağı ya da yukarı hızlı çıkışlarda ve düşüşlerde, hızlı hareketlerde işlemleri durdurarak bir süre yatırımcının nefes almasını ve ona göre de e, belli bir süre sonra tekrar açarak e, fiyat oluşumunda bir kanaat e, kullanmasını e, isteyen ve en azından panik e, alımları, panik satışları olmamasını sağlamaya çalışan bir sistem. Ve bu noktada lütfen size kim tavsiye ediyorsa etsin, kendiniz finansal tablolara bakarak karar veriyorsanız da aynı şekilde ya da işte aracı kurumunuz ya da bankanız size destek veren e, sermaye piyasası kurulu onaylı şirketin de söylediği kağıt ya da işte hisse senedini ne yapınız? Öncelikle bu açıdan da inceleyiniz. Yani hangi pazarda işlem görüyor? Ana pazarda mı, alt pazarda mı? Çünkü alt pazar olduğu zaman ne var? Ee, ta işte ister istemez seans sayısı yapısında değişiklik var. Tek bir tek fiyat seansı var. Tek fiyat seansı olduğu zaman zorluk şu, likidite düşüyor çünkü günün işte içerisinde belli aralıklarla seans açılıp kapanıyor onar dakikalar ve bu ne değil? Sizin rahatça likidite bulmanıza imkan veren bir yapı değil. Ha tabii ki gelecek görüyorsanız oradan da alabilirsiniz ama nihayet halinde Ee, yakından izleme piyasası ya da işte atıyorum alt pazardaki tesis senetlerinin fiyatlamasının farklı olduğunu bilelim. Özellikle V T B içerisinde yani volatilite bazlı takip sistemine dahil olmuş olan bir e, hisse senedinin alınması niyetindeyseniz ki bunu aracı kurumunuza sorun. Bu durumda bilin ki internet emri kabul edilmiyor. Bilin ki takas brüt değil net, yani alanlar aldıklarının nakdini, satanlar da sattıkları kıymeti M K K üzerinden kayıt kaydileştirilmiş olarak vermek durumundalar. Yani özellikle volatilite bazlı takip sisteminde olan hisse senetlerinde en azından fiyatların suni, suni oluştuğunu ve belli oyuncuların e, tahta yapmak dediğimiz fiyatı manipüle ettiğini bilelim. Halka arzlar tabii ki çok doğru bir adım olabilir yatırım yapmak için ama unutmayınız nihayetinde izahname okumayı bilmeniz lazım. Yani aracı kurumlar ya da işte bir şekilde e, bizatihi bankaların tahvil bono için ya da başka yatırım araçları için size şunu alın demesi durumunda bir nefes alarak bunun teyidini yapın. Özellikle de aracı kurumlar için bunu tekrar altını çiziyorum. Onlar da bir ticarethane, dolayısıyla da burada yanlış anlaşılmasın. Ticarethanenin gereği ne kadar likit olursa o kadar onun için kar. Ama bu doğru değil her durumda yatırımcı açısından. İzahnamede neye bakmaları gerekiyor?
Satış eski ortakların satışı mı, yeni sermaye artışı mı? Yani şirkete yeni bir can suyu mu öngörülüyor yoksa eski ortaklar bir sıkıldık ya da bir sebepten e, çıkmak mı istiyorlar? İki, halka arzdan sonra fiyatın korunması amacıyla belli bir miktar nakdi şirket ayırmış ve o fiyatın e, halka arz fiyatının altına düşmesi durumunda destek verecek mi, vermeyecek mi? Bu da tabii çok önemli bir husus. Üç, söz konusu gelen parayı nereye harcamayı düşünüyor şirket? Yani borçlarını mı kapatacak, yeni bir yatırım mı yapacak, rekabetçi bir adım mı atacak ya da ne olacak bu para? Bu konuyu da çok iyi okumak lazım. Bundan önceki halka arzlarda ne olmuş fiyat, buna da bakmak lazım. Dolayısıyla sözün özü bu şirketi yöneten ailenin ya da yönetim kurulunun ya da işte kurucu ailenin, Türkiye'de genelde kapalı aile şirketi formundan geliniyor. Hangi geçmişten geldiği, şu an nasıl bir işte atıyorum farklı farklı sektörlerde faaliyette olduğu, yani bu sadece tek bir şirket mi yoksa başka bir holdingin ya da bu ailenin farklı farklı şirketlerinin şirketlerinden bir tanesi mi? Bunlara da bakmakta fayda var. Çünkü Türkiye'mizde üretim yapan, kendini fazla hiçbir şekilde basında ya da sağda solda teşhir etmeyen çok muteber, çok güzel ailelerimiz var, çok güzel şirketlerimiz var ve bunların da neleri var? Çok net bir şekilde başka başka yatırımları var. Onun için yani bir şirketine talep ettiğiniz bir ailenin başka şirketlerinde ciddi bir başarısızlık ve sıkıntı, mali sıkıntılar içerisinde olması durumu size neyi ifade edecek? Ha, demek ki bu şirket de o kadar güvenilir değil kanaatini oluşturacak. Bunun gibi özellikle benim YouTube kanalımda Murad Hoca e, görebileceğiniz birçok e, izahnamenin okunması için gerekli e, hususları ifade eden kaynaklar var. Hiçbirisinde de ücret talep edilmiyor. Bunları okumadan ne yapmasınlar ya da bunları izlemeden e, sermaye piyasalarına e, bilinçsizce atlamasınlar. Çünkü eğitim ille de maliyet yaratan bir şey değil kendilerine. Biraz zaman ayırarak bu tip YouTube kanallarındaki ya da başka mecralarda, web sitelerindeki birçok teknik arkadaşımın çok güzel konuyu izah eden, ciddi bir şekilde bunun bir koşturmacı olmadığını, bir sanat olduğunu, bir yaşam tarzı olduğunu yatırımcıların özellikle de emekleri karşılığı nakdi kullanma manasında kolay para olmadığını anlatan şeylere bakmakta fayda var. Keza Twitter'da da çok güzel sermaye piyasalarının temel adımlarına ilişkin, yatırımın nasıl yapılacağına ilişkin ben dahil birçok arkadaşımın neleri var, katkıları var. Sizin gibi işte muteber kanallardan da takip etmekte fayda var tabii ki gelişmeleri.
Bu arada bu hafta içerisinde e, Merkez Bankası yılın ilk enflasyon raporunu da yayınladı. E, yıl sonu tahmin yüzde yirmi iki nokta üç. E, siz özellikle tahmini ve e, varsayım olarak e, bakılan işte enerji enflasyonu, gıda enflasyonu gibi diğer e, temel göstergeleri nasıl buldunuz? Sizce bu, bu enflasyon rakamını bu yıl ulaşabilir miyiz?
Vallahi şimdi tabii ki ben Merkez Bankamızın, Türkiye'nin bilançosunu yapan kurumun öngörülerine güveniyorum ama nihai tahlilde bir iyimserlik görüyorum Sayın Başkan'ın bu açıklamalarında. Artık tabii şu etiketten bir kurtulmak gerekiyor. Hani tabii ki bağımsız Merkez Bankası teorik bir kavram, özellikle de gelişmekte olan ülkelerde oyunun kurucusu olmayan ülkelerin merkez bankaları için bunu söylemek zor. Siyasetin tabii ki bir etkisi olacak ama e, Hikaye, seçime her şeyin endekslendiği, seçim öncesi yabancı yatırımcının ciddi bir şekilde ülkeyi terk ettiği günümüz ulusal sermaye piyasalarımızda, para piyasalarımızda nihai tahlilde bir hikaye yaratmamız gerekiyor. Bu hikayede Merkez Bankası tabii ki çok önemli. Şunu söylemiyorum hiçbir zaman, makro programlar ve onun etkisi, para, para ve sermaye piyasaları açısından bakıldığında maliye politikalarının etkisi çok yüksek. Onlar olmadan kalkıp da Merkez Bankası'nın her şeyin ucundan tutarak bir mucize yaratmasını beklemiyoruz ama enflasyon, yani fiyatlar genel seviyesinin aynı miktarda üretim olmaması nedeniyle piyasaya yeni verdiğiniz nakit, nakdin dolaşıma sunduğunuz nakdin karşılığı mal ve e, hizmet artışı üretimde arzu edilen hızda olmadığı için e, maalesef enflasyonist etkiyi gidermeniz mümkün değil. Özellikle de bu yer yer tekrar depresyon, korona sonrasındaki nakliye ücretlerini de düşünecek olursak, artan nüfusun etkisiyle talebin artmasını düşünecek olursak, fiyatlar genel seviyesinin özellikle de kurdaki ne kadar çabalasak da engelleyemediğimiz son işte atıyorum iki seneye bakacak olursak eğer çıkışlarla beraber kurun etkisinin, satışların maliyetinin etkisi dolayısıyla işte üfenin artışı, üfeden de nereye tüfeğe geçiş kaçınılmaz. Dolayısıyla ben o rakamları çok iyimser buluyorum. Keşke öyle olsa. Dünyanın tabii esas uluslararası büyük veri yaratıcı kurumları Dünya Bankası, I M F'tir. Onları da takip etmekte fayda var. İşte oralarda da Türkiye gibi ülkeler için, özellikle Türkiye için yüzde kırklar, yüzde elliler konuşuluyor enflasyon, ama ben bence bunların hepsi çok iyimser. Dilerim Merkez Bankası'nın verdiği rakamlar şey olur, arz edildiği şekilde sene sonlarında yirmi üç yirmi dörtte şey yapar, kendini gösterir sene sonunda, ama biliyorsunuz Merkez Bankaları sene içerisinde birçok kez güncelleme yaparlar. Bizim Merkez Bankamız için de bu kaçınılmazdır. Ben bunlara şimdilik iyi niyetli öngörüler diye düşünüyorum. Çünkü önümüzde seçim var. Seçim sonrası seçimin sonucu ne olursa olsun bir ciddi şekilde eğer harcamalardan bu, bu saate kadar gerek maaş zamları gerek işte E Y T'ciler ki haklı davalarında haklı talepleri vardı E Y T'cilerin, e, piyasaya basılan paraların tekrar toparlanması gerekecek. Bu da emisyonun kısılması manasına gelecek. Çok zor, hangi, yani ister cari hükümet iktidarda kalsın, isterse yeni bir hükümet gelsin. Durum bu ki eğer işte şey olursa başkanlık ve e, parlamentonun hakimiyeti konusu e, farklılaşırsa, ayrı ayrı ellere geçerse bu sefer de işte koalisyonun zamanlarındaki parlamenter sistemde eleştirdiğimiz işte çok fazla kavga çıkıyor, bakanlar paylaşılıyor, bakanlıklar Türkiye'nin yararına değil dediğimiz bir manzarayla yine karşı karşıya kalacağız ve ciddi bir itişme olacak. Parlamento başka bir telden çalacak, Cumhurbaşkanı başka bir telden çalacak. Bu en korktuğumuz şey senaryo. Worst case'e, yani en kötüye alışık, en kötüyü bir yere koymak lazım. Dolayısıyla enflasyonun önümüzdeki sene Böyle bir rakamda e, oluşacağını ummuyorum. Keşke öyle olsa fakat yukarı doğru harlanacağından kork- korkmaktayım.
Yurt dışını da isterseniz biraz konuşalım. Çünkü özellikle yurt dışında bir iyimserlik var. E, A B D borsalarının mesela yükseldiğini görüyoruz. Herkes artık Fed'in faiz artış hızının azalacağında hemfikir. Diğer yandan dün A B D büyümesi geldi. Geçtiğimiz yılın ilk iki çeyreğindeki o teknik resesyon devam etmedi. Resesyon konusunda da sanki endişeler azalıyor. E, dolayısıyla bu havayı yurt dışında nasıl görüyorsunuz? Fazla iyimserlik mi var yoksa bu e, küresel risk iştahındaki toparlanmanın gerçekçi sebepleri de var mı?
Şimdi bir kere A B D için hiçbir zaman resesyon beklentimiz olmadı. Bu ekranlardan da hep bunu söyledik. Yani oyunu kuran otuz üç trilyon dolar borcu olmasına rağmen işte yirmi üç trilyon dolarlık bir üretimle tüm dünyayı e, ordusuyla e, işte kendince bir düzene oturtmaya çalışan o güç, kendi parasını satarak refahını sağlayan o gücün resesyona gireceği konusunda zaten hemfikir değildik. Avrupa Birliği için bu beklentimiz hala sürüyor. Özellikle de işte borçlarla alakalı ödeyemezlik durumunun bir yerden tetiklenmesiyle birçok yerde domino etkisiyle ödeyemezlik sorunsalına karşı karşıya kalma olasılığı mevcut. Ama ortada en çok dikkat edilmesi gereken konu Ukrayna Savaşı. Ukrayna-Rusya Savaşı'nda E, hatırlarsanız ben her seferinde gündeme geldiğinde Avrupa kendi Afganistan'ını buldu diyordum. Şimdiye kadar sadece belli taraflar için e, ya da işte belli öncelikler için eşitlik e, derdinde olan ve herkes aynı eşitlik şeyinde, aynı demokratiklik sürecinde, e, demokratiklik e, umudunda olmayan ya da beklentisinde olmayan ve davranmayan Avrupa, Afganistan'ı da ya da belli, belli coğrafyalarda belli e, haksızlıklara uğrayan e, milletler ya da halklar için üzüntüsü olmayan Avrupa şimdi kendi dizinin dibinde bir Afganistan buldu. Silah denemelerinin oluşturulduğu, maalesef Ukrayna'nın başına bunun gelmesine sevindiğimizden değil, baştan beri e, ne, her iki tarafa da aynı mesafede olmakla beraber bunu kınıyoruz tabii ki. Yani böyle bir kanlı eylemin hiçbir şekilde olmaması gerekiyordu. Fakat insanoğlunun karakteri bu. Ben, ben maalesef önüne geçilemeyen bir karakter ve gittikçe daha fazla tehlike arz eder durumda. Ukrayna olayında işte görüyorsunuz en son tankların NATO ülkelerinden istenmesi durumu söz konusu oldu.
Evet.
Olumlu cevap alındı. Almanya dahil Leopard tankları ya da işte Abraham tankları Amerika'dan gelecek. Bu işe NATO'nun girmesi anlamına gelir diye de karşı taraftan cevaplar ve uyarılar var. Yani tırmanış devam ediyor. Hocam bize ne bundan? Bize şu tarımsal ürünlerin çıkışı gittikçe zorlaşıyor. Tarım fiyatlarında yukarı doğru ivmelenme, dolayısıyla bunun enflasyona yansıması, bireylerin yaşam kalitesinde aşağı doğru ivmelenme. Çünkü beslenme en önemli konusu insanların. Öte yandan bir Almanya var karşımızda, artık ordu kurmama şeyini, yasağını, sözünü bırakmış durumda bu Almanya ve kendi ordusunu kuracak. Almanya dediğiniz Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın sebebi olan onca kanın dökülmesinde önemli olan bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla benim gördüğüm manzara Rusya ve Almanya şeyinde iki sac ayağında Avrupa'nın karışacağı yönünde ve dolayısıyla uluslararası piyasalarda bundan etkilenecek gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ederiz katkılar için Murat Bey. İyi akşamlar.
Sağ olunuz, iyi akşamlar dilerim.